Merhabalar, bugün kalça sıkışma sendromu hakkında konuşacağız. Kalça sıkışma sendromu bizim kalçaya kireçlenmeye gitmeden önce kurtarabildiğimiz rahatsızlıklardan bir tanesi. Erken yakalandığı zaman kıkırdak hasarları erken dönemde toparlanıyor ve e, protez operasyonu ihtimali gittikçe azalmaya başlıyor. Kalça sıkışma sendromu bizim kalça eklemi, e, leğen kemiğimizde mevcut olan bir yuva ve uyluk kemiğimizin üst tarafında yuvarlak bir başla birlikte oluşan bir eklem. Bu eklem e, bazen zamanla birlikte çevresinde bu yuvadan çıkan kemik çıkıntıları ya da bu uyluk kemiğinin üst tarafında boyun dediğimiz bir bölge vardır. Bu boyundaki kalınlaşma nedeniyle oluşan kemik çıkıntıları nedeniyle e, hareket esnasında takılmalara sebep olabiliyor. Biz buna kalça sıkışma sendromu diyoruz. Bu şikayetiniz olduğu zaman genelde e, kasıkta oluşan, bacağımızı çok fazla öne kaldırdığımız zaman ya da yana kaldırdığımız zaman oluşan ağrılar, bacak bacak üstüne attığınızda oluşan ağrılar, e, oturup kalkarken oluşan takılma hissi, bunların hepsini yapabiliyor. Biz bunu değerlendirdiğimiz zaman neye bakıyoruz? Buradaki oluşan kemik çıkıntıları eklemdeki kıkırdaklara hasar veriyor mu vermiyor mu onu değerlendirmeye çalışıyoruz. Eğer burada eklemlerdeki kıkırdaklara zarar veren çıkıntılar varsa kapalı artroskopik bir ameliyatla biz bu kemik çıkıntılarını temizliyoruz. Bu operasyonu yaptıktan sonrasında eğer kıkırdakta oluşmuş bir hasara da ekstra bir müdahale yapmadıysak şayet hastamız ertesi gün koltuk değneği ile birlikte e, rahatlıkla yürümeye başlıyor. Parsiyel yani kısmi yük vererekten. Yaklaşık olarak üç hafta ile dört hafta arasında gündelik hayatına dönmeye başlıyor. Ağrılar bir iki ay sonra yavaş yavaş geçmeye başlıyor. Ve bu yapılan işlemle biz buradaki kıkırdakların hasar görmesi, ki çok videoda anlattım bunları zaten. Kıkırdaklar bir yerden hasar görmeye başlayınca bu hasar gittikçe globalleşiyor ve bizim kireçlenme dediğimiz protezle sonuçlanacak süreçlere doğru ilerliyor. Ee, bu operasyonun sadece şöyle bir özelliği var. Bu operasyon biraz teknik olarak zor bir operasyon, profesyonel ellerde yapılması gereken bir operasyon. Çünkü etrafta çok fazla damar, sinir var. Ee, ama çok başarılı sonuçları olan bir operasyon ve dediğim gibi en güzel kısmı, hani sizin ağrınızın ve takılma hislerinizin geçmesinin yanında en güzel kısmı mevcut ihtiyacınız olacak kireçlenme ameliyatını öteleyebilmek. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.